Merhaba sevgili arkadaşlar. Arazi ölçüleri konumuzun 3. ve son bölümüne geldik. Bu bölümde de isterseniz örnek sorulara bakalım. Birinci örneğimizde boyutları verilen futbol sahasının alanı kaç dönümdür? Yani dekar olarak soruyor. Hemen futbol sahamızın enine ve boyuna bakalım. Eni yani kısa kenarı 60 metre, boyu yani uzun kenarı 100 metre olarak verilmiş. Sahamız dikdörtgen biçiminde olduğu için alanını hemen hesaplayalım. Nasıl bulurduk dikdörtgenin alanını? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Buradan sahamızın alanı kaç çıkar? 6000 metrekare. Ama bize ne olarak soruyordu? Dönüm olarak. O zaman 1 dekar yani dönüm kaç metrekareydi arkadaşlar? 1000 metrekare. O zaman ne yapacağız? 6000 metrekareyi dönüme dönüştürmek için 1000'e bölmeliyiz. Hemen 6000'i 1000'e bölelim. Buradan sıfırları silersek ne çıkar? 6 dekar. Yani 6 dönüm. Demek ki futbol sahamız 6 dönümlük bir alana sahipmiş. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. İkinci sorumuzda bir dönümlük arsa üzerine 400 metrekarelik bir villa ve 2 arlık alana yüzme havuzu yapılıyor. Geriye kalan alan ise yeşil alan olduğuna göre yeşil alan kaç metrekaredir diye soruyor. Yani sonucu metrekare olarak bulacağız. Dikkat edelim. Evet, verilenleri önce yazalım isterseniz. Arsamız bir dönüm. Bir dönüm. Yani metrekare olarak sorduğu için hemen metrekareye dönüştürelim. Yani 1000 metrekare arsamızın tamamı. Şimdi gelelim villaya. Yapılan villa kaç metrekare üzerine yapılmış? 400. O zaman villamızı da buraya yazalım. Kaç metrekare? 400 metrekare. Şimdi havuzumuza gelelim. Farklı bir renk alayım görünmesi açısından. Havuzumuz 2 arlık alana sahipti. Yani 2 çarpı 100 ne olur? 200 metrekare. Burası da havuzumuzun alanı. Şimdi bize neyi soruyordu? Yeşil alanı soruyordu. O zaman havuzun alanıyla villanın alanını toplayıp arsanın tamamından çıkartırsak yeşil alanı bulmuş oluruz. Öyleyse havuzun alanı 200 metrekare artı villanın alanı 400 metrekare ne olur? 600 metrekare. Tüm arsamız bir dönüm yani 1000 metrekare olduğuna göre 1000'den 600'ü çıkardığımızda 400 metrekare olarak buluruz. Demek ki yeşil alanımız 400 metrekareymiş. Geldik üçüncü sorumuza arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda resimdeki olimpik yüzme havuzunda kulvarlar arası 3 metre ve havuzun uzunluğu 50 metre olduğuna göre havuzun alanı kaç ar'dır? Evet, ar olarak soruyor. Kulvar dediğimiz arkadaşlar bakın şu uzunluğa bir kulvar diyoruz biz. Burası 3 metreymiş. Kaç tane kulvarımız var? 6. O zaman havuzumuzun genişliği ne olur? Genişliği yazalım. Evet, 6 kulvar olduğuna göre 6 çarpı 3 18 metre. Havuzun boyu kaç metre arkadaşlar? Boyu 50 metre. Soruda zaten 50 verilmiş bakın. Şimdi biz bu havuzun alanını, yani üstten görünüşün alanını hesaplayalım. Dikdörtgen biçiminde olduğuna göre alanı ne olur arkadaşlar? 18 çarpı 50 eşittir 900 metrekarelik bir alana sahipmiş. Bize ne olarak soruyordu? Ar olarak soruyordu, öyle değil mi? Hemen hatırlayalım. Bir ar kaç metrekareydi? 100 metrekare. Öyleyse ne yapmamız gerekiyor? Metrekareyi ara dönüştürmek için 900'ü 100'e bölmeliyiz. İkişer sıfırını silelim. Ne olur o zaman? 9 ar. Demek ki havuzumuzun üstten görünüşün alanı 9 ar'mış. Evet, dördüncü sorumuzda arkadaşlar bir çiftçi traktör ile 2 saatte tarlasının 3000 metrekarelik kısmını sürebiliyor. Tarlasının tamamı 54 hektar olduğuna göre tarlasının tamamını kaç günde sürebilir? Bakın gün olarak soruyor. Önce verileni bir yazalım. 2 saatte tarlasının ne kadarlık kısmını sürebiliyormuş? 3000 metrekarelik kısmını. Öyleyse 1 saatte ne kadarlık kısmını sürebilir arkadaşlar? Yarısı, yani 1500 metrekarelik kısmı. Bu dursun. Şimdi tarlanın tamamı ne kadardı? 54 hektar. Hemen bunu metrekareye dönüştürelim. Hatırlayalım. 1 hektar kaç metrekareydi? 10.000 metrekare. Öyleyse 54 hektarı bulmak için 54 çarpı 10.000 ne olur? 540.000 metre karelik bir tarla olur. Şimdi arkadaşlar 540.000 metrekarelik tarlanın 1500 metrekarelik kısmını bir saatte sürüyor. O zaman şu rengimizi bir değiştirelim önce. 540.000'i 1500'e bölersek toplam kaç saatte bu tarlanın tamamını sürebileceğini bulmuş oluruz. Bölelim arkadaşlar. 2 0 silelim. 2 0 silelim. Evet. 5415'e böldüğümüzde 360 saat çıkar. Demek ki tarlanın tamamı 360 saatte sürülebiliyor. Ama bize gün olarak soruyordu. Kaç günde diyordu. Bir gün 24 saat olduğuna göre 360'ı 24'e bölelim. Böylelikle 15 gün olarak buluruz. Demek ki tarlanın tamamı 15 günde sürülebilir. Geldik 5. sorumuza arkadaşlar. 5. sorumuzda bir çiftçinin tarlasının ekili alanları aşağıda verilmiştir. Buna göre tarlasının tamamı kaç dekardır diye soruyor. Şimdi sırayla gidelim. Buğday ekili alanı yazalım. Buğday ekili alanımız ne olarak verilmiş? 3 hektar. Bunu demek ki dekara dönüştüreceğiz. En sağa gelelim. Hektar, dekar, ar. Şimdi hektardan dekara bir adım aşağıya indiğimiz için 10 ile çarparız. O zaman 3 çarpı 10 ne olur? 30 dekarlık alan olur. Demek ki 30 dekarlık alana buğday ekilmiş. Arpaya gelelim. Arpa ekili alanımız ar olarak verilmiş. 20 ar. Bunu da dekara dönüştürelim. Ar'dan dekara bir adım yukarı çıkarız. Yani 10'a böleriz. Bölelim 20'yi 10'a. Birer sıfır sildiğimizde 2 dekar olur. Demek ki 2 dekarlık alan arpa ekiliymiş. Ve son olarak yulaf ekili alana gelelim. Yulaf ekili alanımız metrekare olarak verilmiş. 4000 metrekare. Metrekareyi dekara dönüştüreceğiz. Şunu hatırlayalım. 1 dekar kaç metrekareydi? 1000 metrekare. Öyleyse 4000'i 1000'e bölelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 0 sildiğimizde 4 dekarlık alan yulaf ekiliymiş. Şimdi tarlamızın tamamını sorduğu için tarla yazalım. Buğday ekili alan 30 dekar. Artı arpa ekili alan 2 dekar. Artı yulaf ekili alan 4 dekar olduğuna göre tarlanın tamamı 36 dekar olur.